Siyez Festivali başladı. Festivale gelenler yöresel ürünlere büyük ilgi gösterdi.
Sarımsağı, pirinci, kestanesi, balı ve mantarı standlarda yerini aldı. Kastamonu'nun yöresel ürünleri tanıtıldı. İstanbul Sultangazi'de Kastamonu Yöresel Günleri Siyez Festivali'nin ikincisi başladı.
Burada yöresel köyümüzün ürünlerini görmeye geldik. Bakıyoruz, hoşumuza giden olursa alacağız.
20 bin dekar alanda ekimi gerçekleştirilen Siyez buğdayı festivalde tanıtıldı. Sultangazi Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun vatandaşlara Siyez buğdayından yapılan bulgur pilavı ikram etti. Siyez buğdayının yanında Kastamonu'nun meşhur sarımsağı, pirinci, kestanesi, balı ve mantarı gibi pek çok yöresel ürünler de standlarda vatandaşların beğenisine sunuldu.
Tulum peyniri çok hoşuma gitti.
İstanbul Esenler'de bir